Herkese merhabalar. Gebeliğin ikinci trimester dediğimiz 14 ila 28. haftalar arasında çıkan değişiklikler hakkında konuşmak istiyorum. Gebeliğin 14. haftası itibariyle rahim dışarıdan gözle görülür boyuta gelmiştir. Gebelikte ortaya çıkan hormonal değişimler nedeniyle kişinin vücudunda oluşan halsizlik, yorgunluk, bulantı, kusma, vajinal kanama gibi şikayetlerin azalmasıyla beraber gebeliğin ikinci trimesteri dediğimiz ikinci 3 ayı gebelik balayı olarak adlandırabiliriz. Görece rahatsızlıktan uzak bir 3 aydır. Bebeğin ilk hareketleri genellikle gebeliğin 16. ila 20. haftalar arasında anne tarafından hissedilebilmektedir. Bunundaki değişikliğin nedeni kişinin gebelik sayısı, kilo gibi etkenler dolayısıyla değişebilir. Bu haftalar arasında en sık görmeyi beklediğimiz şikayetler yine gebeliğin her haftasında olduğu gibi karın kasık ağrısı, vajinal kanama, sırt ağrısı, bel ağrısı, el ayaklarda şişlik gibi şikayetlerdir. Bu haftalarda dikkat etmemiz gereken şikayetler ne olduğunu gelince özellikle gebeliğin 20. haftası öncesinde karşılaştığımız ağrısız düşük dediğimiz servikal yetmezlik olguları dikkatlice değerlendirilmeli. Daha öncesinde böyle düşük sahibi olan insanlar dikkatlice muayene edilmeli. Gerekliyse rahim ağzı dikişleri yapılmaktadır. Gebeliğe bağlı hipertansiyon bulguları özellikle gebeliğin 20 ila 28. haftalar arasında ortaya çıkmaktadır. Bu haftalar arasında gebelerin tansiyonu sıkıca takip edilmeli, idrarda protein varlığı, vücutta ödem şikayetleri dikkatlice dinlenmelidir. 24. hafta itibariyle bebekler anne karnında doğduktan sonra yaşama ihtimalleri ortaya çıkmaktadır. Yaşam şansları mevcuttur. Dolayısıyla 24. haftaya geçtikten sonra doğum ve benzeri şikayetleri olan hastalar yakın olarak takip edilmeli, gerektiğinde doğum planlaması yapılmalı ve doğru yönlendirilmelidirler. Bu haftalar arasında ideal kilo alımı 4 ila 6 olup az tuzlu beslenmelerini önermekteyiz. Artan vücut ihtiyacına binaen kalsiyum, demir ve D vitamini takviyeleri özellikle bu haftalarda gereksinim duyabilmekteyiz. Bu haftalar arasında yapmayı beklediğimiz test ve tetkiklere gelince 16 ila 20. haftalar arasında üçlü ve dörtlü tarama testleri, yine 18 ila 22. haftalar arasında ikinci düzey ayrıntılı dediğimiz ultrasonun yapılması, 24 ila 28. haftalar arasında da 50 gram şeker yüklemesini bütün gebelerimize önermekteyiz.